Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar dün size önceden de hatırlatmak için video e, paylaştım. İşte Vedat Işıkhan e, T R T'de konuk olacak diye videosunu da paylaştım. Anlamayan bazı konuları arkadaşlar olmuş. E, toplu sözleşme ile ilgili de onu da paylaşacağım. İşte paylaşmış da olabilirim. Önceden diyeyim. Şimdi bu videoda işsizlik oranının iki bin yirmi sekize kadar yedi nokta beş oranında düşüreceğiz demiştir. Nasıl düşürecekler? Onunla ilgili bir e, oturup analiz yapıp sizlerle e, konuşmak istedim. Neler söylemiş Vedat Işıkhan? Ulusal İstihdam Stratejisi kapsamında iki bin yirmi sekiz yılına kadar işsizlik oranının yüzde yedi nokta beş oranında düşürülmesini hedeflediklerini belirtmiş. Kadınların iş gücüne katılım oranında yüzde kırk nokta bire yükseltilmesini amaçladıklarını söylemiş. Işıkhan burada us-, Ulusal İstihdam Stratejisi'ne ilişkin değerlendirmelerde bulunan Türkiye'nin iş gücü piyasalarında mevcut durumuna ve gelecek hedeflerine değinmiş. Bu arkadaşlar çok da önemli bir, e, kısım olmadığı için buraları geçiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ımız, başkanımız katılımıyla kamuoyuna duyurulan Ulusal İstihdam Stratejisi eylem planında da arkadaşlar, e, analiz etmişler. Geleceğe döne-, e, yönelik kapsamda bir yol haritası çizmişler arkadaşlar. Bu nasıl bir yol haritası ona değineceğiz. Eğitim istihdam ilişkisini güçlendireceğiz demiştir. Stratejinin dört temel politikası olacakmış. Birincisi iş gücü piyasalarının yeşil ve dijital dönüşüm ile beceri uyumunun geliştirilmesi. Burada ne yapacağız demişler. Eğitim istihdam ilişkisini güçlendireceğiz. Yeşil ve dijital dönüşüme uyumun adil bir şekilde gerçekleşmesi yönünde çalışmalarımızı sürdüreceğiz demiştir. Ee, bundan ilave arkadaşlar istihdam oranı yüzde elli iki nokta beşe yükseltilecekmiş. Yani bu ne demektir? Çalışan çok az bir kesim kalacaktır. Çalışmayan pardon. Yani herkes demek olur ki yani çalışma durumuna gelecek. E, iş arayanlar tabii ki de. Ulusal İstihdam Stratejisi kapsamında belirlenen hedeflere değinen Işıkhan iki bin yirmi sekiz yılına yedi buçuk düşülecekmiş. Genç işsizlik oranının da on altı nokta altıya indirilmesi hedefleniyor. Kadınların iş gücüne katılımında kırk nokta bir seviyesine yükseltilmesi amaçlanıyor. Az önce dediğim gibi. E, istihdam oranının daha da güçlendirilmesi hedeflendiğini belirten Işıkhan oranın elli iki nokta beş oranında çıkaracağını kaydetmiştir arkadaşlar. Yani bu yüzde ellinin üstünde biliyor musunuz ne demektir? Yani işsizlik oranı tamamen çok az olacaktır. Yani iş arayanlara bakıldığında tabii ki de işsizlik oranı çok az düşecektir. Yani iş arayanlar çok azalacaktır. Herkes, e, çalışma statüsünde olacaktır. Bakalım, e, neler olacak bu durumda. E, Çalışma Bakanımız daha başka, e, bu konuyla ilgili de detaylı açıklama yapacağını ben, e, düşünüyorum yakın zamanda çalışma durumuyla ilişkin.
İş gücüyle, e, istihdamla ilişkili. Bakalım neler olacak. Kadınlara zaten e, bir program yapıldı e, çalışması ile ilgili. İ Y U P da var. Onunla da ilgili arkadaşlar bilgi vermiştim önceden. E, farklı sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.